Arkadaşlar efsanelere devam ediyoruz. Efsane test çözümlerimizde 3. bölümde kesir problemlerini inceleyeceğiz arkadaşlar. Kesir problemleriyle ilgili denklem kurmadan, problemlerin çözümünü bilmeden neler yapabiliriz onlara bakacağız. Öncelikle arkadaşlar şunu söyleyeyim. Kesir problemi çözerken şu paydalar bizim için çok önemli. Paydalara çok dikkat edeceğiz. Şimdi bize sorulan soruda diyor ki hangi sayının 2 bölü 3 ile 4 bölü 7'sinin toplamı 26 eder? Bir kere sayı 2 bölü 3 alınabiliyorsa 3'e bölünebiliyor demektir. 4 bölü 7'si alınabiliyorsa 7'ye bölünebiliyor demektir. Sayı hem 3'e hem 7'ye bölünebiliyorsa 3 çarpı 7'ye de tam bölünür. Sayı 21 veya katları olmak zorundadır diye düşünüyorum. O zaman burada 21'e tam bölünebilen tek bir sayı var. O da 21. Cevabımız doğrudan 21'dir arkadaşlar. Ama isterseniz biz tabii ki yine kontrolümüzü yapalım. Sayımız 21. Sayı 21. 2 bölü 3'ü 21'in 2 bölü 3'ü kaç yapar? 3'e böldüm 7, 2 ile çarptım 14. 4 bölü 7'si 21'in 4 bölü 7'si kaç yapar? 7'ye böldüm 3, 4 ile çarptım 12. Toplamları gördüğünüz gibi 26 etti. Sayımızın 21 olduğunu zaten ilk bakışta rahatlıkla söyleyebilmiştik arkadaşlar. Devam edelim çözümlerimize. 3 bölü 5'inin 15 fazlası, 1 bölü 2'sinin 19 fazlası. Hem 2'ye hem 5'e bölünebilen bir sayı olacağını düşünüyorum ben bunun. Hem 2'ye hem 5'e. Hem 2'ye hem 5'e tam bölünüyorsa 2 çarpı 5'e yani 10'a tam bölünmelidir diye düşünüyorum. Dolayısıyla 45 ve 55'i bir kere şıkların arasından eledik. Geri kalanlarını kontrol edelim. Sayımız 40 olsa. Sayı 40 olsa. 3 bölü 5'i ne olur? 40 çarpı 3 bölü 5 24. 15 de eklediğim zaman 39. 3 bölü 5'in 15 fazlası 39. Peki 1 bölü 2'si 40'ın 1 bölü 2'si 20. 19 eklediğim zaman 19 fazlası 39. Evet, ikisinde de aynı sonucu bulduk mu? Bulduk. 3 bölü 5'in 15 fazlasıyla 1 bölü 2'sinin 19 fazlası birbirine eşit olan sayı 40'mış arkadaşlar.
Farkları 2 olan iki sayıdan küçük olan 1 bölü 5'i büyük olan 1 bölü 6'sına eşit ise bu iki sayının toplamı kaçtır? Şöyle bir şey var. İki tane sayı. Farkları 2. Küçük olan 5'e bölünecek. Büyük olan 6'ya mı bölünecek? Bunu sağlayan sayılara bakalım. 22 sayısını alsam küçüğü 10, büyüğü 12 olur. Farkları 2 olacak. Dikkat ederseniz. Bu 5'e bölünür mü? Küçük olan 5'e bölünecek. Büyük olan 6'ya bölünecek demiştim. Küçük sayı 5'e bölündü mü? 10 5'e bölündü. Evet. 12 5'e bölündü. 6'ya bölündü mü? Bölündü. A şıkkı cevabı olabilir. Burada sayıları 24 olan, toplamları 24 olan iki sayı. Birisi 11, birisi 13 yapar. Farkları 2 olacak demiştik. Bunların küçüğü 5'e bölünmüyor, büyüğü de 6'ya bölünmüyor. Olmadı. Burada bakalım. 12 ile 14 yine verilen sayılara bölünmedi. Toplamları 28 olacak şekilde 13 ve 15 var. 5'e ve 6'ya bölünmediler. 30 olacak şekilde 14 ve 16 var. Bu 5'e bölünmedi. Bu da 6'ya bölünmedi. 5'e ve 6'ya bölünen bir tek küçüğü 5'e, büyüğü 6'ya bölünen bir tek bu sayı var. Gördüğümüz gibi cevabımız A şıkkı, yani 22 gençler. Evet. Sınıftaki öğrencilerin 3 bölü 8'i erkek, erkeklerin 3 bölü 5'i sarışındır. Sarışın erkekler 9 kişi olduğuna göre sınıf mevcudu kaçtır? Sınıftaki öğrencilerin 3 bölü 8'i erkek. Sınıftaki öğrenciler yarım olamayacağına göre 8'e tam bölünebilen bir sayı öğrenci sayısı. 20 değil, 25 değil, 30 değil, 35 değil. Öğrenci sayısı 40 arkadaşlar. Tabii ki her seferinde böyle 8'e bölünebilen sayı aradığımızda bir tane çıkmayabilir. Daha fazla da çıkabilir. O zaman da şıklardan kontrol edeceğiz arkadaşlar. Şöyle ki sınıf kaç kişi? 40. 3 bölü 8'i erkekler değil mi bunlar? Erkekler 3 bölü 8 ne kadarmış? 40'ın 3 bölü 8'i 8'e böldüm 5, 3 ile çarptım 15. Erkekler 15. Peki erkeklerin 3 bölü 5'i sarışınmış. Sarışınlar ne kadar o zaman? 15'in 3 bölü 5'i kaç yaptı? 3 kere 3 9. Sarışınlar 9 kişi aynen sağlıyor. Cevabımız 40. Evet arkadaşlar. Devam edelim. Değeri 3 bölü 4 olan bir kesirin pay ve paydasından 5 çıkarılırsa Değeri 3 bölü 4 olan bir kesir. O zaman kesrin payı 3'e bölünüyor. Paydası 4'e bölünüyor. Payı 3'e, paydası 4'e bölünecek arkadaşlar. Tamam. Kesrin payı kaçtır? Payı 3'e bölünecek demiştik değil mi? Kesrin payı 3'e bölünecekse 10 değildir. 15 olabilir. 20 değildir. 25 değildir. 30 olabilir. Ya 15'tir ya 30'dur. Deneyelim. Değeri 3 bölü 4 olan bir kesir. 15 bölü değeri 3 bölü 4 olacağına göre 15 bölü 20 olabilir mi? Pay ve paydasından 5 çıkarılırsa 10 bölü 15. Değeri 2 bölü 3 eşit oldu mu? 10 bölü 15 2 bölü 3 eşit midir? 5 ile bölünürler, 2 bölü 3. Aynen bu. Cevabımız kaçmış? 15'miş. 15 olmasaydı cevabımız 30'dur diyecektik arkadaşlar. Sütten 1 bölü 5'i kadar kaymak. Kaymaktan da 1 bölü 4'ü kadar tereyağı elde ediliyor. Şimdi elimizde bir miktar süt var. Süt miktarını soruyor. Süt miktarı 5'e tam bölünüyor. Ve kaymak oluyor. Kalan da 4'e tam bölünüyor. Yani süt miktarı hem 5'e hem 4'e tam bölünüyor arkadaşlar. Bir kere süt 20'nin katlarından 4 çarpı 5 yani 20'nin katlarından birisi olacak süt miktarı. Dolayısıyla cevabımız 250 değil, 350 değil, 450 değil. Cevabımız 300 veya 400. Buna göre 15 kilo tereyağı için kaç litre süt işlenmelidir? Şimdi bunları artık kontrol etme zamanı. 300'de başlayalım. 300 süt miktarı bu. Kaymak ne kadar olur? Bunun 1 bölü 5'i, 300'ün 1 bölü 5'i 60. Bu kadar kaymak var. Peki kaymağın 1 bölü 4'ü tereyağı alacakmış. Tereyağı 60'ın 1 bölü 4'ü kadar, o da 15. Gerçekten 15 kilo tereyağımız çıktı. Bugün şanslı günümüzdeyiz. İlk denediğimiz şık doğru çıkıyor. Evet, Meltem harçlığının 1 3 bölü 8'ini kardeşine veriyor. Meltem'in harçlığı 8'e bölünüyor. Onu öğrenmiş olduk. Kardeşi ise bu parayla tanesi 6 lira olan 3 adet defter alıyor. Bakalım Meltem'in harçlığı 8'e bölünüyormuş. 48'e bölünür mü? Bölünür. Olabilir. 48 bölünür. 56 bölünür. 64 olabilir. 72 olabilir. Hepsi 8'e bölünüyor. Az önce şanslı günümüzde olduğumuzu söylemiştik.
O şansımızı bir anda kaybettik. Hiçbir şık eleyemedik. Tamam olsun. Önemli değil. Kardeşine kaç lira vermiş olur Meltem? 3 bölü 8'i kaçtır bunun? 24 lira. 24 lirayla 6 tanesi 6 lira olan 3 tane mi defter alınabilir? Hayır. Tanesi 6 lira olan 3 tane defter kaç lira yapar? 18 lira yapar. Meltem'in kardeşine verdiği para 18 lira olması lazım. Zaten burada 24 de yapmadı. Onu da düzelteyim bu arada, pardon. 3 bölü 8'i 8'e böldüm 5, 3 ile çarptım 15. Ama Meltem'in kardeşine verdiği para 18 lira olması lazım. 6 çarpı 3. Bunun olmadığını biliyorum. 48 lira olsa Meltem'in harçlığı. 3 bölü 5'i ne kadar? 48 çarpı 3 bölü 5 3 bölü 8. 8'e böldüm 6. 3 ile çarptım 18 lira. Evet, kardeşine verdiği para zaten 18 lira olması gerekiyordu. Cevabımız neymiş? B şıkkı arkadaşlar. Bir öğrenci sınavdaki soruların 2 bölü 3'ünü cevaplamıştır. Eğer 15 soru daha cevaplamış olsaydı 1 bölü 4'ünü cevaplamış olacaktı. Güzel. Sınavdaki soru sayısı 3'e tam bölünüyor. 4'e tam bölünüyor. Hem 3'e hem 4'e tam bölünebildiğine göre 12'ye tam bölünebilen bir sayı arıyoruz arkadaşlar. 12'ye tam bölünebilen bir sayı. 90 12'ye tam bölünmez. 120 olabilir. 150 12'ye tam bölünmez. 180 olabilir. 180 evet olabilir. 240 yine olabilir. Şık sayımızı 3'e indirmiş olduk. Şimdi bunları kontrol etme zamanımız geldi. 120 soru. 2 bölü 3'ünü cevaplamış. 2 bölü 3'ü ne kadar? 3'e böldüm 40. 80. Eğer diyor 15 soru daha cevaplamış olsaydı, 95 soru cevaplamış olsaydı soruların 1 bölü 4'ü kalacaktı. 95 çıkarınca kaç kalıyor? 25. 120'nin 1 bölü 4'ü yapar mı 25? Hayır, yapmaz. 180 soru olsaydı 180 sorudan 2 bölü 3'ünü cevapladığında 120 soru cevaplamış. 15 soru daha cevaplamış olsaydı 135. 135 soru 180'in 3 bölü 4'ü yapar mı? Yani geri kalan 45 soru 180'in 3 bölü 4'ü yapar mı? 180'in 3 bölü 4'ünü hesaplayalım. 1 bölü 4'ünü hesaplayalım. 45. Gerçekten kalan sorular testteki soruların 1 bölü 4'ü oluyor. Yani cevabımız neymiş arkadaşlar? D şıkkıymış.
Her gün cebindeki parasının 2 bölü 5'ini harcayan bir kişinin ikinci günün sonunda kalan parası 18 liradır. Her gün 2 bölü 5'ini harcıyor. İlk gün 2 bölü 5'ini harcıyor. İkinci gün 2 bölü 5'ini harcıyor. Parası 2 kere 5'e bölünüyor. Yani 25'e tam bölünebilen bir parası var arkadaşlar. Bu arkadaşımızın. 25'e tam bölünebilen içlerinde hangisi var? 50 var. 2 bölü 5'ini harcadığında 2 bölü 5'ini harcadığında ne olur? Burada 5'e böldüm 10, 20. Kaç lirası kalır? 50 lira başlangıçtaki para. 2 bölü 5'i 2 bölü 5'i 10, 20 lira. Geriye kalan parası 30 lira. İlk günün sonunda bu. İkinci gün yine bunun 2 bölü 5'i. 5'e böldüm 6, 2 ile çarptım 12. Geriye kalan parası 18 lira. Gördüğünüz gibi bu arkadaşımızın cebinde 50 lira parası varmış. Evet, yeni sorumuz. Bir havuz önce 1 bölü 5'i, havuzun önce 1 bölü 5'i sonra 1 bölü 3'ü doluyor. Havuzun dolması için 105 metreküp suya ihtiyaç olduğuna göre arkadaşlar havuzumuz 3'e ve 5'e tam bölünebilen miktarda su alıyor. Yani 15'in katı olacak cevabımız. 15'in katı. 225 15'in katı. 230 değil. 235 değil. 200 değil. 240 15'in katı. 245 değil. Gördüğünüz gibi 3 tane şık eledik. Şimdi bakalım 225 ile başlayalım. Havuzun önce 1 bölü 5'i 225 çarpı 1 bölü 5 ne yapar? 45. Önce 45 litre su koyduk. Sonra 225'in 1 bölü 3'ü doluyormuş. Çarptım. 75 litre su koyduk. Ne kadar oldu toplamda? 110, 120 litre su oldu. Havuz ne kadardı? 225'ti. Doldurmak için ne kadar suya ihtiyacım kaldı? 105 litre, 105 metreküp pardon, 105 metreküp suya ihtiyacım kaldı. Aynen cevabımız gördüğünüz gibi 225 oldu arkadaşlar. Top bırakıldığı yüksekliğin 2 bölü 5'i kadar zıplamaktadır. İkinci kere yere değdiğinde 12 metre zıpladığına göre topun ilk bırakıldığı yükseklik kaç metredir? Arkadaşlar top her seferinde 2 bölü 5'i kadar zıpladığına göre topun bırakıldığı yükseklik 5 çarpı 5 yani 25'e tam bölünebilmektedir diye düşünüyorum. Her zaman geçerli olmayabilir ama sonuçta tam sayı çıktığına göre bunun böyle olması çok büyük olasılıktır arkadaşlar.
Yani bırakıldığı yükseklik 5'e 2 kere tam bölünecek, 25'e tam bölünecek. 25'e tam bölünebilen sayılara bakalım. 50 olabilir, 60 olmaz, 65 olmaz, 70 olmaz, 75 olabilir. Şimdi bunlardan bir tanesini deneyelim. Topun bırakıldığı yükseklik 50 metre olsa, ilk bırakıldığı yükseklik. İlk yere çarptıktan sonra ne kadar yükselecek? 2 bölü 5'i kadar. 50'nin 2 bölü 5'i kadar, yani 20 metre zıplayacak. İkinci yere çarptığında 20'nin 2 bölü 5'i kadar, 20 çarpı 2 bölü 5 8 metre zıplayacak. Halbuki 12 zıplaması gerekiyordu. Cevabımız 50 değil. Hatta şöyle bir şey de yapabiliriz. 50'den bırakıldığında 8 metre zıplıyorsa 75'ten bırakıldığında 1,5 katı, yani 12 metre zıplar. Cevabımızın 75 olduğunu da bu şekilde garantiye almış olabiliriz arkadaşlar. Bir futbol takımı yaptığı maçların 3 bölü 5'ini kazanmış. 9'unda berabere kalmış, 1 bölü 10'unu da kaybetmiştir. Futbol takımının yaptığı maç sayısı 5'e ve 10'a tam bölünebiliyor. Yani 5 ve 10'un ortak katı 10. Dolayısıyla cevabımızın 15 olmadığı, 25 olmadığı garanti. Zaten 9 maçta berabere kaldıysa burada cevabın 10 olmayacağını düşünüyorum. Yani olmama ihtimali çok daha büyük. Şu 30'dan başlayayım ben. Şıkları denemeye arkadaşlar. Şimdi 30 tane maç yaptığını düşünürsem kaçını kazanmış? Kazanmış kaç tane olur? 30 çarpı 3 bölü 5. 30'u 5'e böldüm 6, 3 ile çarptım 18. Berabere kaç tane bitmiş? Berabere kaç maç? 9 maç berabere bitmiş. Kaçını kaybetmiş? 1 bölü 10'unu 30 çarpı 1 bölü 10 eşittir 3. Kazandığı maç sayısı 18. Berabere 9, 27 etti. Kaybettiği maç sayısı 3, 30 etti. Toplamı bulduk mu aynı şekilde? Bulduk. Cevabımız kaçmış? 30'muş. Evet, yeni örneğimiz. Bir öğrenci testteki soruların 1 bölü 5'ini önce 1 bölü 5'ini sonra kalan soruların 1 bölü 4'ünü cevaplamıştır. Bir kere testteki sorular az önce çözdüğümüz bir soruya benziyor yine. Testteki sorular 5'e ve 4'e tam bölünebiliyor arkadaşlar. 5'e ve 4'e tam bölünebiliyorsa 20'ye tam bölünüyor demektir. Cevabın 90 veya 110 olmadığı garanti.
Biz bir tanesiyle başlayalım şimdi denemeye o zaman. 80 tane olsa önce 1 bölü 5'i yani 80'in 1 bölü 5'i 5'te 1'i 16 tane. Kalan soru 64 tane. Sonra kalanların 1 bölü 4'ünü cevaplasın. 64'ün 1 bölü 4'ü kaç? O da mı 16? Kalan soru 48 tane. 10 soru daha cevaplasın. 10 soru daha cevaplasın diyor. Kalan soru 38 tane. Testteki soruların yarısı mı? 10 soru daha cevaplasaydı testteki soruların yarısını cevaplamış olacaktı diyor. Yarısı mı kaldı? Hayır. Yarısı kalmadı. Demek ki bu şıkkımız doğru değil arkadaşlar. Gelelim 100'e. 100 tane soru olsa testte. Önce 1 bölü 5'ini cevaplasın. 20. Geriye ne kaldı? 80. Sonra kalanların 1 bölü 4'ünü cevaplasın. 80'in 4'te 1'i kaç? 20. Geriye ne kaldı? 60. En sonunda 10 soru daha cevaplasın. Geriye 50 kaldı. Testteki soruların yarısı kaldı. Yarısını cevaplamış oldu. Dolayısıyla cevabımız arkadaşlar gördüğünüz gibi 100. Kesir problemlerinde şunlar çok önemli. Artık bunu tam olarak anlamışsınızdır herhalde. Paydadaki sayılar çok önemli. Paydadaki sayılar bize cevapla ilgili ciddi ipuçları veriyorlar arkadaşlar. Bir bidonun 4 bölü 11'i su ile doludur. 11'e tam bölünebiliyor. Hangisi 11'e tam bölünebiliyor? Hatta şuna bakmadım bile. 5'e tam bakmadım bile. 11'e tam bölünebilen zaten şurada bir tane sayımız var. 110. Emin olmak adına bir kontrol edelim isterseniz. 110 4 bölü 11 kaç yapar? 40. Bidona 26 litre daha su ilave edilirse 26 66. Ne kadar boş kalır? 110'dan 66 çıkardım. Kaç oldu? 44 mi oldu arkadaşlar? 44. 44 litresi boş kaldı. Boş kalan kısım 110'un gerçekten 2 bölü 5'i mi? 110 çarpı 2 bölü 5. 5'e böldüm. 22, 2 ile çarptım 44. Aynen. Cevabımız bu. Zaten kontrol etmeye bile gerek yoktu. Cevabın 110 oldu. Çok açık ortadaydı arkadaşlar. Erdal parasının 1 bölü 3 ile ayakkabı, kalan parasının 3 bölü 4 ile de hasreti elbise alıyor. Erdal'ın parası 3'e tam bölünüyor. Erdal'ın parası 4'e tam bölünebiliyor. Erdal'ın parası 12'ye tam bölünebiliyor.
Hangisi? 3'e bölünmez zaten. 1 bölü 3 ile ayakkabı alamaz. 1 bölü 3 ile ayakkabı alamaz. 3'e bölünmez. 3'e bölünmez. Zaten 12'ye bölünebilen içlerinde bir tane sayı var. 120. Deneyelim. 1 bölü 3'ü ayakkabı parası. Ayakkabı parası. 120'nin 1 bölü 3 kadardı değil mi? 40. Kalan parası kaç lira? 80. Erdal'ın kalan parası 80 lira arkadaşlar. Kalan parasının 3 bölü 4'ü elbise parasına gidiyor. 3 bölü 4'ü 80'in 3 bölü 4'ü ne yapar? 60. Son durumda kalan parası 80 liradan 60 lirasını da elbiseye verdi. Geriye 20 lirası kaldı. Aynen burada söylediği gibi. Demek ki cevabımız kesin olarak 120'ymiş arkadaşlar. Ekrem'in parası Efe'nin parasından 20 lira fazladır. Ekrem parasının 1 bölü 6'sını Efe'ye verirse paraları eşit oluyor. Buna göre ikisinin paraları toplamı kaç liradır? Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey var. Ekrem'in parası Efe'nin parasından 20 lira fazla. Paraları toplamı kaç liradır diye bir ifade var. Paraları toplamı 60 olması için Ekrem'in parasının Efe'nin parasından 20 lira da fazla olması lazım için birisinin 40, birisinin 20 lirası olması lazım. Bu böyle kalsın. 80'in olması için 20 lira fazla olacak yine biri diğerinden. Birisi 50, birisi 30 olacak. 100 olabilir mi diye baktığımda 100 olması için birisinin 60 lirası, birisinin 40 lirası olacak. Devam edelim. 120 olması için birisinin 70 lirası, birisinin 50 lirası olması lazım. 140 olması için de birinin 80, birinin 60 lira olması lazım. Peki parası fazla olan kimdi? Ekrem'di. Parası fazla olan Ekrem. Bu Ekrem'in parası, bu Ekrem'in parası, bu Ekrem'in parası. Ekrem'in parası ile ilgili ne biliyorum ben? 1 bölü 6'sını Efe'ye verebiliyor. Yani 6'ya tam bölünebiliyor arkadaşlar. Ekrem'in parası 6'ya tam bölünebiliyor. 60'a 40. Ekrem 60 lirası var. Efe'nin 40 lirası var. Ekrem'in parasının 1 bölü 6'sı kaç lira yapar? 10 lira yapar. Bu 10 lirayı tutup da kendisi kendi cebinden çıkarır, Efe'nin cebine koyarsa, Efe'ye verirse paralar eşit oluyormuş. 50 eşittir 50. Gerçekten paralar eşit oluyormuş. Cevabımız 100, ikisinin paraları toplamı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kesir problemlerinde çok basit çözümler yapabiliyoruz. Şıklardan gitme şansımız zaten çok yüksek.
Ayrıca şu paydalara çok dikkat edeceğiz arkadaşlar. Bu arada kanalımızda takipte kalın. Bu şekilde efsane test çözümlerine birçok konuyla devam edeceğiz arkadaşlar. Yani size anlatıldığı gibi işte konunun şurasında şunu yapabilirsin, burasında yapamazsın falan gibi muhabbetler yok arkadaşlar. Konunun birçok yerinde sayı değeri verme yöntemlerini uygulayabiliyoruz. Bu yöntemleri uygulamak bize hem zamandan kazandırıyor, çözümü biliyorsak bile zamandan kazandırıyor. Hem de çözemediğimiz sorularda bize çok büyük yardımcı oluyor arkadaşlar.